Merhaba arkadaşlar. Ben cerrahi hastalıkları yüksek lisans öğrencisiyim. Normalde bu dersi paralı alanlardan da paylaşabilirdim. Ancak hemşirelik öğrencilerinin eğitime daha kolay ulaşabilmesi için buradan paylaşım yapacağım. Videolarım çok uzun olmayacak, yarımşar saatlik olacak ve ders üzerine olacak. İlk defa video paylaşımı yapıyorum. Dolayısıyla hata yapabilirim. Umarım bana karşı anlayışlı olursunuz. Videolarınızı, sorularınızı <laughs> videonun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız ben de onları cevaplayabilirim. Tabii ki önerilerinize de açığım. O zaman başlayalım. Evet. Cerrahi hastasının ameliyat öncesi bakımı. İçindekiler kısmımız giriş, fizyolojik hazırlık, psikolojik hazırlık, yasal hazırlık, hasta eğitimi, ERAS protokolü, kalp damar cerrahisi ve ERAS protokolü, ameliyattan önceki gece hazırlığı ve ameliyat günü hazırlığı, kaynaklar. Kendi hazırladığım slaytlardan gideceğim. Dolayısıyla herhangi bir yerden bilgi çalıntısı yok. Öğrenme hedefleri, ameliyat öncesi dönemde hastanın fizyolojik hazırlık sürecini etkileyen faktörleri tanımlayacağız. Psikolojik hazırlık sürecinin açıklanması için gerekli bilgileri söyleyeceğiz. Yasal hazırlık prosedürlerinden bahsedeceğiz. Hasta eğitim içeriğini açıklayabilmesi önemli. Ameliyattan önceki gece ve ameliyat günü hasta hazırlığında neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğiz. Giriş olarak ameliyat öncesi dönemde preoperatif, bir saniye. Evet. Evet, ameliyat öncesi dönemden bahsedeceğiz. Cerrahi girişimin kararının alındığı, yani cerrahi yapılacağı belirlendiği zaman başlar ve hastanın ameliyat odasına alınmasıyla, yani intraoperatif dönemin başlamasıyla sona erer. Ameliyat öncesi dönem hemşirelik bakımı bu sürecin her basamağında hasta yönetimini sürdürme ve hazırlığını tamamlamayı ifade eder. Yani bizim hastayı ameliyat sürecine, ameliyat odasına en iyi biçimde, hastalıkları kontrol altına alınmış bir biçimde göndermemiz için yapmamız gereken maddeleri içerir. Devam edelim.
Ameliyat öncesi dönem genel olarak planlanmış ameliyat için hazırlık 4 aşamada yapılır. Muayeneden doktorun ofisinde, yani ameliyatın belirlenmesi süreci, hastanın ameliyattan önce kliniğe yatırılmasından, ameliyat gününden önceki günün akşamına kadar olan dönem, yani hastanın eğitimlerinin verildiği, diğer kronik hastalıkları varsa ya da şekeri var, diyabeti varsa bunların öncesinde optimize edildiği alan, ameliyattan önceki günün akşamı ve gecesindeki hazırlık ve ameliyat gününün sabahındaki hazırlık. Ameliyat gününün sabahındaki hazırlık genelde ilaçları varsa bunların verilip verilmeyeceği ya da onların yerine bir solüsyon bağlanıp bağlanmayacağı üzerine yapılır. Amacımız ne bizim? Neden bunu yapıyoruz? Ameliyat öncesi, ameliyat esnasında ve sonrasında oluşabilecek komplikasyonları öngörmek ve bunları engellemek için yapıyoruz. Bizim amacımız cerrahi geçiren hastanın ameliyat sonrasındaki, yani postoperatif dönemdeki karşılaşabileceği sorunları en aza indirmek ve hastada oluşabilecek bir sakatlık ya da ölüm oranını azaltmak, yani morbidite ve mortalite oranını azaltmaya çalışıyoruz. Hastanede geçireceği süreyi azaltmaya çalışıyoruz. Böylece hastanın maliyeti düşüyor ve hasta ve sağlık çalışanı arasındaki memnuniyet de artıyor. Arkadaşlar şurada gösterdiklerim kaynaklardır. Makalelerden hazırladım bu slaytı. Fizyolojik hazırlık aşamasında nelere bakıyoruz? Yaş, tıbbi öykü alma, risk tanımlaması, ASA sınıflandırması, alerji durumu, ilaç kullanımı, sigara ve alkol kullanımı, beslenme durumu. Bunları değerlendiriyoruz. Yaş, tabii ki bir çocuğun tedavisiyle, tedavi öncesi daha doğrusu preoperatif bakımı ile yaşlı bir bireyin preoperatif bakımı aynı değildir. Dolayısıyla çocuklar, gençler ve orta yaşlılar ameliyatı iyi tolere edebilirler. Yani oryante olmaları daha çabuk olur. Ancak küçük bebekler ve yaşlıların ameliyat riski yüksektir. Yaşlılarda beslenmelerinde protein ve kalori açısından yetersizlik vardır. Vitamin ve mineral eksiklikleri vardır. Anemi ve kansızlık oranları yüksektir. Dehidratasyon oranı yüksektir. Dolaşım yavaşlamıştır. Epitelizasyon hızı yavaşlamıştır. Yara iyileşmesi yavaşlamıştır. Neden? Çünkü yaşlılarda vücudun kendisini yenileme mekanizması daha yavaştır. Yapılan hücre sayısı yıkılan hücre sayısından daha azdır. Vücut ısısı düşme riski yüksektir. Çünkü vücudun termoregülasyon sistemi daha yavaş çalışmaktadır. Yaşlılarda genelde kardiyovasküler, renal, pulmoner hastalıklar vardır ve bu sistemlerle ilgili komplikasyonlar nedeniyle ölüm oranı yüksektir. Kardiyovasküler ne demektir? Kalp.
Kalp ve damar. Renal ne demektir? Böbrekler. Pulmoner sistem nedir? Solunum sistemi. Yaşlı ve çocuk hastaların ameliyat öncesi döneminde nelere dikkat etmeliyiz? Beslenme durumu düzeltilmeli. Optimizasyon dediğimde buydu. Beslenme durumu düzeltilmeli, sıvı elektrolit dengesi düzeltilmeli, sistemik hastaları yani hastalıkları yani kronik hastalık olabilir ya da herhangi bir doğuştan gelen bir hastalık olabilir. Bunlar kontrol altına alınmalı. Kullanılacak olan anestezik ilaçların dozları iyi hesaplanmalı ki postoperatif dönemde hastada gelişebilecek komplikasyonlar önlenebilsin diye. Evet, devam edelim. Pediatrik hastalarda. Pediatrik hasta ne demek? Çocuk hastalarda. Alveoler ventilasyon yetişkinin iki katı olduğu için anestezi alımı fazla ve hızlıdır. Alveoler ventilasyon ne? Nefes alıp vermesi. İki kat hızlı olduğu için yani.